Herkese merhabalar, ben Büşra Baysal. Bugün sizlerle bu hafta burcunuzu neler bekliyor tek tek onlardan bahsedeceğim. İsterseniz başlayalım. Sevgili Koç burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyor olacaksınız. İş hayatınız, kariyer hayatınız ve hedeflerinizle ilgili aklınızda ne varsa yavaş yavaş yoluna koymaya başlayacaksınız. Özellikle de hafta başında Mars'ın retro yapmasıyla birlikte biraz enerjinizin böyle düştüğünü, zaman zaman yükseldiğini, zaman zaman motivasyonunuzun düştüğünü hissedebilirsiniz. Ama benden size tavsiye, bu motivasyon düşüklüğüne çok fazla izin vermemeye çalışın. Çünkü iş hayatınızda özellikle bu hafta itibariyle ne hedef koyarsanız ulaşmak için çok güzel adımlar atabileceğiniz fırsatlar çıkacak. Aynı zamanda hafta başından itibaren Venüs de Aslan Burcu'na ve sizlerin 5. evine geçiyor olacak. Biliyorsunuz ki 5. ev bizim hayattan keyif aldığımız konular, aşk hayatımız, flörtlerimiz ve çocuklarımızı anlatır. Ve demek ki bu konularla ilgili artık böyle biraz daha kendimizi şanslı hissetmeye başlayacağız. Aşk hayatımızda, flörtlerimizle ilgili belki yeni fırsatlar, yeni insanlar hayatımıza gelebilir. Veya mevcut bir ilişkiniz varsa artık bu ilişkinizi biraz daha ileri seviyeye götürmek isteyebilirsiniz. Burada tabii ki de az önce de söylediğim gibi çocuklar da aslında devreye girer. Eğer bir çocuğunuz varsa da onunla ilgili güzel haberler ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda bir hobi edinmek istiyorsanız, hayatınızı biraz daha renkli hale getirmek istiyorsanız da bu Venüs Aslan transitini kaçırmayın derim. Muhakkak bu hafta ben ne yapmak istiyorum, hedeflerim nelerdir, hayattan nasıl keyif alırım tarzı soruları kendinize sorun, cevaplayın ve bir an önce harekete geçin. Sevgili Boğa burçları, Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında yeni haftaya başlıyorsunuz. 5. evinizi ve 9. evinizi etkiliyor olacak. Yani aşk hayatınız, ilişkileriniz, hayattan aldığınız keyif biraz daha artmaya başlıyor. Aynı zamanda yurt dışında bağlantılarınız varsa veya yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa burada da güzel haberleri alacaksınız. Mars Retrosu 12. evinizde hafta başında o da etkisini göstermeye başlıyor. Burada birazcık daha dikkatli olmanız gerekiyor aslında. Özellikle de erkeklere karşı biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Hayatınıza yeni girmiş olan insanlara bir tık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bel altı saldırılar, arkadan konuşmalar, özellikle iş hayatınızla ilgili bir takım sıkıntılara burada açık olacaksınız. Lütfen dikkat edin diyorum size. Venüs de Aslan Burcu'nda bu hafta geçiş yapıyor. O da sizin ailevi hayatınızda aslında kendini göstermeye başlıyor. Yani ailenizle, yuvanızla, evinizle daha çok zaman geçireceksiniz ve daha kaliteli zamanlar geçireceksiniz. Venüs Aslan Burcu'nda ve 4. evdeyken evimizi dekore etmek isteriz. Daha çok böyle istediğimiz figürleri evimizde görmek, evimizi süslemek veya ev değişikliği, kendimizi daha iyi hissedeceğimiz yerlere taşınmak isteriz. O yüzden bu hafta ev taşımakla, ev süslemekle veya aileyle zaman geçirmek bakımından da şanslı olacaksınız.
Sevgili İkizler Burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in olumlu etkileri altında başlıyorsunuz. Sizleri 4. ve 8. evinizden etkili olacak. Yani ailevi ilişkileriniz, eviniz, yuvanızla ilgili bir takım konular gündemde olacak. Burada özellikle de ortak paralarla ilgili bir takım konular sizin gündeminize gelebilir. Belki ailenizle, ebeveynlerinizle ortak bir bütçeniz var. Belki siz onlara destek oluyorsunuz veya onlar size destek oluyor. Bu bakımdan güzel etkiler alabileceğiniz bir hafta olacak sizler için. Aynı zamanda hafta başında Mars da retro durumda ve sizlerin 11. evinde olacak. Yani burada biraz sosyal ilişkilerimiz, arkadaşlık ilişkilerimiz, dostlarımızla olan konuşmalarımızda bir tık öfkeli olmaya, agresif olmaya yatkın olacaksınız aslında. Buna biraz dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü istemeden de olsa bir takım kopuşlara sebebiyet olabilir. Venüs de Aslan Burcu'na geçiyor bu hafta artık ve o da sizlerin 3. evinde olacak. 3. ev biliyorsunuz ki bizim iletişimimiz, eğer ticaret yapıyorsak ticaret hayatımız, eğitimimizi anlatır. Eğer ki eğitim hayatı devam eden bir İkizler Burcu'ysanız bu hafta gerçekten çok şanslı olacaksınız. Venüs'ün de Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte artık rahat rahat kendinizi ifade edebileceksiniz, kendinizi gösterebileceksiniz. Bu bakımdan çok şanslısınız. Aynı zamanda dikkat etmeniz gereken bir tek şey var. Bu da iletişimde biraz bencil, biraz böyle hani kendinizi öven, kendinizi aşırı abartan konuşmalara girmemek olacak. Bir tık mütevazi olmanızı tavsiye edeceğim. Her ne kadar iş yaptığınız, kendinizi gösterdiğiniz alanda çok başarılı da olsanız belki bu süre içerisinde insanlara böyle biraz itici gelebilir bu konuşmalarınız. O bakımdan buna biraz dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili Yengeç burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in olumlu etkileri altında başlıyorsunuz. 3. evinizi ve 7. evinizi etkiliyor olacak. Yani iletişim, ilişkiler konusunda çok çok şanslı olacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Burada söylemek istediğiniz, ifade etmek istediğiniz ne varsa rahatlıkla kendinizi ortaya koyabileceksiniz. Özellikle de bunu ilişkiler alanında yapabileceksiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, eşiniz varsa, evliyseniz veya bir iş ortağınız varsa ve uzun zamandır onunla konuşmak istediğiniz bir takım şeyler varsa tam da sırası bu hafta onunla konuşmak istediğiniz ne varsa rahat rahat oturup konuşabilirsiniz. Çünkü kendinizi önceki zamanlara bakış daha rahat ifade edeceksiniz. Güneş ve Jüpiter burada sizi çok güzel destekliyor olacak. Dikkat etmemiz gereken şey bu hafta Mars retro duruma geçiyor ve sizleri 10. evinizden etkiliyor olacak. Ne demek 10. ev biliyorsunuz, kariyer hayatı, hedefler, iş hayatımız. Buralarda biraz ufak tefek tıkanıklıklar yaşayabiliriz. Belki çok fazla mücadele etmemiz gerekebilir, çok fazla efor sarf etmemiz gerekebilir. Ama ne kadar çalışırsak çalışalım sanki böyle gözükmüyormuş da hep yerimizde sayıyormuş hissini de bize birazcık verebilir bu Mars Retrosu. Ama unutmayın ki bu sadece 2,5 ay sürecek olan bir etki. Siz ne kadar çalışıp ne kadar mücadelenizi arttırırsanız unutmayın ki onların karşılığını elbette ileriki zamanlarda alabileceksiniz.
Sadece bu süre içerisinde sanki boşa kürek çekiyormuş hissine kapılabilirsiniz ama bu da sizin motivasyonunuzu düşürmesin lütfen. Aynı zamanda Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve ikinci evinizde. Aslında bu da parasal anlamda size birçok destek verecek. Yani evet, belki hedeflere ulaşırken çok fazla mücadele etmemiz gerekecek ama parasal anlamda aslında şanslı olacağımız bir sürece giriş yapıyoruz. Belki biraz yatırım yapmak, işte kazandığımızı biriktirmekle ilgili de adımlar atabiliriz burada. Bu hafta parasal konularla ilgili hedefleriniz ve kariyer konularınızla ilgili daha net olmalı ve daha açık, daha kendinize güvenen adımlar atmalısınız. Sevgili Aslan burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyorsunuz. Özellikle 2. ve 6. evinizden alacaksınız bu etkiyi. Yani nedir bu? Parasal anlamda iş hayatımızla ilgili gerçekten evrensel olarak desteklendiğimizi bu hafta hissedebileceğiz. Belki uzun zamandır parayla ilgili, iş hayatınızla ilgili kafanızda bir takım sıkıntılar vardı. Bu hafta biraz daha önünüzü görmeye başlayacaksınız. Kendinizi daha rahat hissedebileceksiniz. Her şeyden önemlisi artık ne yapmanız gerektiğini fark edebileceksiniz ve İş hayatınızda atmış olduğunuz adımların karşılığını parasal olarak da almaya başlayacaksınız. Bu çok güzel bir şey olacak sizler için. Mars Retrosu var bu hafta başında. Bunun da artık etkilerini yavaş yavaş hissetmeye başlıyoruz. Bu da sizin 9. evinizde. Yani demek ki biraz yurt dışı konuları, eğitim konuları, biraz kişisel gelişimimiz, farkındalığımızla ilgili böyle yavaşladığımız bir döneme giriş yapıyoruz. Belki yurt dışında iş yapıyorsanız ufak tefek aksaklıklar çıkabilir burada ya da bazı gecikmelere yol açabilir. Buna biraz dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer ki yurt dışı çalışıyorsanız hani çalışmalarınızı, belki sözleşme yapıyorsanız sözleşmenizi biraz daha böyle dikkatli yapmanız konusunda size uyarıyorum. Venüs de Aslan Burcu'na geçiyor. Yani sizlerin burcuna geçiyor. Birinci evinizde olacak. Yani ne demek? Artık böyle kendinizi girdiğiniz her ortamda rahat rahat ifade edeceksiniz. Ben buradayım diyebileceksiniz ki bu sizlerin, yani özellikle Aslan burçlarının çok çok sevdiği bir şeydir. Venüs Aslan'dayken de siz gerçekten yıldız gibi parladığınızı hissedeceksiniz. Aşk hayatınız burada hareketlenecek. Aynı zamanda kariyer hayatınız, hedefleriniz, ilişkileriniz, aslında her şey daha da netleşecek ve kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. O nedenle bu hafta itibariyle artık hayattan ne istediğinize hem aşk hem ilişkiler hem hedeflerle ilgili böyle kendinize bazı şeyler belirlemeye özen göstermeniz gerekiyor ki nasıl adımlar atacağınıza artık yavaş yavaş karar vermeye başlayın. Sizler için güzel bir hafta, umarım güzel değerlendirebilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyorsunuz ve bu etkileri 1. eviniz ve 5. evinizden alıyor olacaksınız. Biliyorsunuz ki 1. evimiz kendimizdir. Kendi hedeflerimiz, ilişkilerimiz, kendimizi ortaya koyuş şeklimiz, aslında hayatta nasıl var olduğumuzu gösterir ki bu güzel etkilerle artık rahat rahat ben buradayım diyebilmeye başlayacaksınız. Hayattaki hedeflerinizi yoluna koymaya başlayacaksınız.
Burada bir de aşk hayatı da tabii ki devreye girecek. Flörtleriniz, aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili de birçok konuda desteklendiğinizi bu hafta hissedeceksiniz. Bir ilişkiniz yoksa belki bir ilişkiye başlayabilirsiniz ya da bir ilişkiniz vardı, belki istediğiniz gibi gitmiyordu. Artık bu hafta itibariyle yavaş yavaş yerine oturmaya başlayabilir. Aynı zamanda hafta başına itibaren Mars Retro ve sizlerin 8. evinde retro yapıyor olacak. Burada biraz parasal konulara, harcamalarımıza, borçlara ve kredilere dikkat etmemiz gerekiyor. Banka ile ilgili, sigorta ile ilgili bir takım aksaklıklar varsa eğer bunları çok fazla ertelemeden çözmemiz gerekiyor. Ya da eskiden unutmuş olduğumuz herhangi bir borcumuz varsa bu süre içerisinde tekrardan bizim karşımıza çıkabilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerek. Aynı zamanda hafta başına itibaren Venüs Aslan Burcu'nda ve sizlerin 12. evinde. Burada biraz daha aşkla ilgili, kadınlarla ilgili, işte kendimizi sevmek, sevilmekle ilgili birazcık böyle sorgulamalara gidebilirsiniz. Venüs Aslan'dayken biz ilgi görmek, sevgi görmek isteriz ama sizin 12. evinizde olduğu için sanki biraz daha böyle sevgiye ihtiyacınız varmış, biraz daha görülmek istiyormuşsunuz gibi geliyor bana. Ve sanki bu etkileri de tam olarak karşınızdan alamıyormuşsunuz gibi. Ama böyle şöyle bir şey var burada. Yani evet, Venüs Aslan'da 12. evinizde kalıyor, sevildiğinizi hissetmiyorsunuz ama siz ne kadar kendinizi seviyorsunuz? Birazcık bu noktada kendinizi sorgulamanızı rica edeceğim sizden. Aynı zamanda Venüs Aslan'dayken ve 12. evdeyken kadın figürlere, kadınlara karşı bir tık daha dikkatli olmanızı size öneriyorum. Çünkü arkanızdan herhangi bir iş dönebilir, konuşmalar kulağınıza gelebilir. Burada biraz daha dikkatli olmalı. Kimle ne konuşuyorsunuz, ne sırrınızı veriyorsunuz? Bu noktaya biraz daha özen göstermeniz gerek. Sevgili terazi burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyor olacaksınız. Sizleri 12. ve 4. evinizden etkiliyor olacak. Yani biraz daha psikolojimiz, farkındalığımız, içe dönüşümüz, aynı zamanda ailevi konularla ilgili sizleri birazcık etkiliyor olacak burada. 12. ev biliyorsunuz ki bizim daha çok göz ardı ettiğimiz, farkında olamadığımız ama aynı zamanda en büyük farkındalıkları yaşadığımız evdir. Yaşarken fark etmeyiz. Hatta belki bir tık böyle psikolojimizi de bozar. Ama sonrasında çok büyük farkındalıklar elde edebiliriz. Bu haftada bu etkiler sizin hayatınızda mevcut olacak. Burada özellikle ailenizle ilgili yaşamış olduğunuz bir takım olaylar sizi bu bir böyle farkındalık edinmeye, işte kendinizi, psikolojiniz adına, kendi kişisel gelişiminiz adına bir şeyler fark etmeye doğru itebilir. Aynı zamanda hafta başından itibaren Mars Retrosu da sizlerin gündeminde olacak ve 7. evinizden aslında bu etkiyi alıyor olacaksınız. Biliyorsunuz ki 7. ev bizim her türlü ilişkimizi aslında gösterir. Yani karşımızdaki partnerimiz olsun, iş ortağımız olsun, onunla nasıl iletişim kurduğumuz aslında bu haftadan itibaren çok çok önemli olacak. Biraz daha böyle sakin kalmaya, çok çabuk öfkelenmemeye dikkat etmeniz gereken bir süreç başlıyor aslında sizler için.
Hafta başına itibaren Venüs de Aslan Burcu'na geçiyor olacak. O da sizin 11. evinizde olacak. Yani demek oluyor ki böyle arkadaşlık ilişkilerimiz, sosyal ilişkilerimiz ve iş hayatımızda elde etmiş olduğumuz gelir biraz daha artmaya başlayacak. Daha sosyal bir hale gelmeye başlayacağız. Bu hafta tek dikkat etmeniz gereken şey biraz daha öfkenizi kontrol altına almak, ilişkilerde böyle fevri, bitirici, koparıcı konuşmalar yapmamak olacak. Sevgili Akrep Burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyor olacaksınız. Sizleri 11. ve 3. evinizden etkiliyor olacak. Biliyorsunuz ki 11. ev konuları bizim arkadaşlık ilişkilerimiz, sosyal ilişkilerimiz, işimizden elde etmiş olduğumuz gelirleri gösterir. Aynı zamanda 3. ev konuları da gene iletişimle ilgilidir. Bizim eğer ticaret yapıyorsak ticaret hayatımızla ilgilidir. Eğitim hayatımız varsa eğitim hayatımızla ilgili bize birçok açıdan destek alacağımızı gösteriyor aslında bu etkiler. Hafta başından itibaren ise Mars Retrosu artık hayatımıza girmeye başlıyor ve 6. evimizde. Yani demek oluyor ki birazcık böyle sağlıkla ilgili, enerjimizin düşüklüğüyle ilgili bazı konularımız burada devreye girecekler. Belki kendinizi halsiz hissediyor olabilirsiniz, enerjiniz yokmuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Unutmayın 2,5 ay boyunca Mars retro durumda olacak ve yani bu enerjimiz biraz böyle gelgitli olacak açıkçası. Tek dikkat etmeniz gereken şey, eğer sağlığınızla ilgili herhangi bir şüpheniz varsa bu süreçte muhakkak bir doktora gözükmeniz gerekiyor. Mars Retrosu aynı zamanda iş hayatımızla ilgili bizim motivasyonumuzu da biraz böyle aşağı çeker. Sanki çalışmak istemiyormuşuz gibi gelir ya da çalışsak bile karşılığını alamıyormuş gibi hissedebiliriz. Dediğim gibi bu geçici bir etki olacak. Kendinizin motivasyonunuzu çok fazla düşürmemeye, aksine yükseltmek için böyle yollar aramaya çalışın. Hafta başına itibaren yine Venüs de Aslan Burcu'na geçiş yapıyor artık ve sizleri 10. evinizden etkiliyor olacak. Aslında Venüs Aslan Burcu'na geçince iş hayatınızda kendinizi parlatabilirsiniz. Daha görünür olursunuz ama Mars retro durumunda olduğu için de sizi, yani evet bir şeyler yapıyorsunuz ama sanki istediğiniz karşılığı bir türlü alamıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Evet işinize gözüküyorsunuz, kendinizi çok rahat rahat ortaya koyuyorsunuz ama hala hak ettiğim yerde değilim diyebilirsiniz. 2,5 ay sonra bu yapmış olduğunuz her hareket, her çaba size yavaş yavaş böyle karşılığını almaya başlayacaksınız. Size geri dönmeye başlayacak. O nedenle motivasyonu sakın ve sakın düşürmeyin. Burada motivasyon düşüklüğünden dolayı çünkü sağlığınızı da biraz etkilemeye açıksınız. Unutmayın ki geçici bir süreç olacak. Kendinizi çok fazla yıpratmamaya, enerjinizi harcamamaya dikkat edin. Sevgili Yay burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyorsunuz ve sizleri 10. evinizden ve 2. evinizden etkiliyor olacak. Bu demek oluyor ki kariyer hayatınız, işte para kazancı, parasal kazançlarınız, belki yatırımlarınız çok güzel değer kazanmaya başlıyor. Çok güzel fırsatlar elde etmeye başlıyorsunuz. Özellikle de Hedefleriniz varsa, kariyer hayatınızla ilgili bir şeyler başarmak istiyorsanız bu hafta itibaren artık böyle hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili biraz adım atmak, biraz daha çaba göstermek için şanslı olacaksınız. Çünkü ne yaparsanız, her ne çaba gösterirseniz onun muhakkak karşılığını alabileceksiniz. Hafta başına itibaren Mars Retrosu aynı zamanda devreye giriyor olacak ve sizleri 5. evinizden etkiliyor olacak. Mars Retrosu 5. evdeyken aşkla ilgili bir takım böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz belki. Çocuklarınızla ilgili aynı zamanda. Yani burada işler bir türlü rayına oturmuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Sanki ne yaparsanız yapın boşa kürek çekiyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Unutmayın ki bu etki 2,5 ay boyunca sizlerin hayatında olacak. O nedenle yani daha çok bu etkiye odaklanmaktansa biraz daha mücadeleci ruhunuzu harekete geçirmenizi ben size tavsiye ediyorum. Çünkü öteki türlü her şeyi salıp boş vermişlik duygusuna kapılabilirsiniz ama öyle yaparsanız işler inanın bana daha iyiye değil daha kötüye gitmeye başlayacak. Hafta başına itibaren Venüs de Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve bu da sizin kariyer hayatınızı aslında etkilemeye başlıyor. Yani kariyer hayatınız, işte yurt dışına ilgili hedefleriniz, işte belki eğitim hayatınız, burada kendinizi geliştirmek, hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili çokça şanslı olacaksınız. Bence bu haftayı daha çok böyle iş hayatınız, kariyer hayatınız, hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili kendinize bir plan yapın, bir liste yapın ve bunları adım adım gerçekleştirerek geçirin. Aşkla ilgili birazcık dediğim gibi öfke yapmaya, işte yükselmeye, aşk ilişkilerine, çocuk ilişkilerine birazcık böyle negatif etkileri yapmaya açık olacaksınız. Ama eğer ki siz burada kendinizi yönetirseniz herhangi bir sıkıntı çıkacağını da düşünmüyorum. Sevgili Oğlak Burçları, bu hafta Güneş'in ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyorsunuz yeni haftaya ve bu etkiler sizi 9. evinizden ve 1. evinizden etkiliyor olacak. Biliyorsunuz ki 9. evde, 1. evde aslında bizim hedeflerimizi, hayattan ne istediğimizi sorguladığımız zamanları gösterir. Yani bu hafta biraz daha böyle kendinizi sorguladığınız, özellikle de hedeflerinizle ilgili, hayatta neyi başarmak istediğinizle ilgili kendinize bir takım sorular sorduğunuz bir hafta olacak. Hafta başına itibaren Mars Retrosu da sizi etkilemeye başlıyor ve 5. evinizden, özür dilerim, 4. evinizden etkilemeye başlıyor. Yani demek oluyor ki ailevi bazı konular gündeminizde, evinizle, yuvanızla ilgili bir takım konular gündeminizde ama bu konular sizi birazcık yıpratabilir. Çünkü Mars Retrosu ve Koç burcunda. Yani burada biraz daha böyle sinir katsayımızın yükseldiğini, istemesek de öfkeli konuşmalar yaptığımızı görebiliriz. Buna biraz aslında dikkat etmeniz gereken bir hafta olacak. Hatta bu Mars Retrosu 2,5 ay boyunca etkisini göstereceği için bu haftadan itibaren böyle öfke durumunuza biraz daha dikkat etmeniz gereken bir süreç sizleri bekliyor aslında. Hafta başından itibaren Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve sizlerin 8. evinde. Aslında baktığımızda bu parasal anlamda size çok güzel şanslar getiriyor. Yani alacaklar, verecekler, kredilerle ilgili. Belki işte banka ile bir işiniz varsa banka ile ilgili aslında çokça şanslı olacağınız bir hafta ve süreç olacak sizler için. Belki size borcunu ödemeyen birisi vardı. Bu hafta borcunu size ödeyebilir. Veya sizin bir borcunuz varsa aslında borcunuzu ödeyecek bir şekilde o maddi güce sahip olabilirsiniz.
Bu hafta tek dikkat etmeniz gereken şey, kendinizi biraz sorgularken, hedeflerinizi belirlerken gerçekçi hedefler koymanız gerekiyor ve herhangi bir hedef belirlediyseniz, ben şunu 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 yapacağım dediyseniz lütfen ve lütfen ertelemeyin. Bu hafta artık adımlarınızı atmaya başlayın. Sevgili Kova burçları, haftaya Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyor olacaksınız ve bu etkiler sizleri 8. ve 12. evinizden etkiliyor olacak. Bu etkileri özellikle parasal hayatınızı alacaklar, verecekler, işte burada krediler, borçlar, bankalar, sigortalarla ilgili konularda alacaksınız. Herhangi bir kredi çekmek istiyorsanız veya işte bir borç bekliyorsunuz, bir alacağınız varsa bu hafta itibariyle bunlardan güzel haberler alabilirsiniz. Hafta başına itibaren Mars Retrosu da sizlere artık etkisini göstermeye başladı. Mars Retrosu sizi iletişim alanında aslında biraz etkilemeye, yani kötü etkilemeye diyeyim aslında yatkın olacak. Çünkü burada böyle gereksiz öfke yapmaya, fevri konuşmalar yapmaya açık olacağız. Eğer ki kendi işinizi yapan bir kova burcuysanız da iş hayatınızla ilgili müşterilerinizle kurmuş olduğunuz iletişime çokça dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak sizler için. Hafta başından itibaren Venüs Aslan Burcu'nda ve sizlerin 7. evinde olacak. Venüs Aslan Burcu'ndayken ve sizlerin 7. evindeyken aslında ilişkiler bakımından size birçok konuda şans getirir. Yani bu ilişkiler aslında her türlü ikili ilişki, aşk ilişkisi, partneriniz, evliliğiniz, belki eşiniz, yani ya da iş ortağınız varsa iş ortağınızla ilgili birçok konuda şanslı olacaksınız ve kendinizi rahat rahat ifade edebileceksiniz. Sevgili balık burçları, bu haftaya Güneş ve Jüpiter'in çok güzel etkileri altında başlıyor olacaksınız ve özellikle de sizi 7. ve 11. evinizden etkiliyor olacak. Biliyorsunuz ki 7. ev bizim aslında her türlü ikili ilişkimizi gösterir. Demek ki ilişkiler konusunda bu hafta daha şanslı olacağız. Kendimizi ifade ederken daha rahat ifade edip daha rahat bir şekilde ortaya koyabileceğiz. Aynı zamanda Mars Retrosu da sizleri ikinci evinizden etkiliyor olacak. Yani parasal anlamda bir takım gecikmeler yaşayabilirsiniz. Mars Retrosu'nun etkileri yaklaşık 2,5 ay boyunca sürecek. Yani bu 2,5 ay boyunca eğer ki herhangi bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız benden size tavsiye, lütfen bekleyin. Çünkü bu süre içerisinde yapmış olduğunuz yatırımların karşılığını alamama ihtimaliniz bir hayli yüksek. Hafta başına itibaren Venüs de Aslan Burcu'nda ve kendisini 6. evinizde göstermeye başlayacak. Demek oluyor ki iş hayatınızda böyle kendinizi daha rahat ifade ediyorsunuz. Daha çok yıldızınızın parladığını hissediyorsunuz. Burada biraz daha dikkat etmeniz gereken şey aslında sağlığınız olacak ve sağlığınızı ihmal etmemek olacak. Yani sağlığınızla ilgili herhangi bir şüpheniz varsa muhakkak ki doktora gözükmelisiniz. Çünkü bu etkiler size sağlık anlamında aslında şans getirecek. Belki uzun zamandır bir tür tedavisini bulamadığınız veya tanısı konulamayan bir rahatsızlığınız vardı. Venüs Aslan Burcu'ndayken bu hastalığınızın da şifasını bulabilirsiniz. Bir videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, aşağı yorum bırakmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı da aşağı bırakıyor olacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.